Evet arkadaşlar, İngiltere'nin başkenti Londra'da bu Amazon Fresh'i deneyeceğiz. Amazon Fresh'te e, ürünleri alıyorsunuz. Mağazaya girip ürünleri alıyorsunuz ve direkt çıkıyorsunuz. Tabii ki e, bir aplikasyon var, uygulama var telefonda. O uygulamayı yüklüyorsunuz, Amazon uygulamasını. Burada direkt sizin kredi kartınıza bağlı. E, ürünleri alıp çıkıyorsunuz ve kredi kartınıza ya- yansıyor. Bunun nasıl olduğunu gelin görelim.
Gidiyoruz, gel.
Böyle girdik.
Aa bak ne var oğlum? Buradan seçiyorsun istediğini.
Şimdi istediğinizi seçiyorsunuz.
Bak sensörler yukarıda.
Sensörler var. Mesela ben bir tane muz alsam
Gel oradan alabiliyorsun bak.
ha, hiç kasaması yok. Aldığın gibi çıkıyorsun.
Yok, kasa yok. Şimdi ben bak şimdi ben bunu şunu aldım ya şu an.
Hı hı.
Bunu ben aldım.
Hı hı.
Sensör oradan yük topladı. Ben bunu dışarı çıktığım zaman bu direkt benim oluyor. Allah Allah.
Hı.
Hı. Bak koydum bunu geri. Şu an elimde değil. Dur oğlum dur, gideceğiz. Sorry. Sorry. Thank you. Bir şey alalım da bari örneğini göstereyim sana. Ne alalım?
Evet. Mesela ne alalım? Eve, eve lazım olan bir şey alalım. Örnek göstermek için videoda.
Meyveli yoğurt alabilirsiniz. Mirza, sana ne alayım oğlum? Dur bakayım, Mirza'ya bir tane bisküvit alalım.
Mirza'ya bir tane bisküvit alalım. Çok seviyor bisküviti. Mesela burada sular var. Burada fiyatları da çekmiş olalım.
Mirza'ya burada.
Bir bisküvit alalım. Şöyle.
Mirza sana buradan bunu alalım. Bunny alalım. Bak bunu aldım, tamam mı?
Şunu aldık. Bu ne kadarmış mesela fiyatı?
Mirza iki nokta
iki nokta on. Bakalım gerçekten iki, iki lira on şey iki pound on pence çekecek mi hesabımızdan?
on kuruş.
Ödemeyi nasıl yapacağız görelim.
Aldık.
Aldık. Başka bir şey almadık.
Yok.
Tamam. İstersek muz alırız. Bir tane bile alsak bir tane düşecek yani. Şimdi, şimdi hiç kasaması yok. Böyle çıkıyoruz. Aldık çıkıyoruz. Aldık çıktık. Artık evet, böyle. Şimdi hesabımıza bakacağız. Amazon Fresh on bire kadar açık. Wembley'de. Şimdi hesabımıza bakalım.
O hemen, gerçi hemen gelmiyor. Bir, birkaç dakika bekliyor.
Birkaç dakika sonra yansıyormuş. Onu da bekleyelim.
Yani kasa masa yok, çok ilginç. Bir deneyelim. Zaten burada nasıl yapacağını da yazıyor. Ee, buradan aplikasyondan kod alıyorsun. Sonra alışverişini yapıyorsun. Her şey tamam. Sonra çıkış yapıyorsun. Oldan. Çıkış yapıyorsun. Yani hiçbir ödeme yapmıyorsun ama ödemeyi hesabından çekiyor. Şimdi bakacağız ona. Burası Wembley'de. Bakalım çekmiş mi?
Ben oğlum henüz düşmedi.
Düşmedi mi?
Yok, biraz bekleyeceğiz.
Biraz bekleyeceğiz.
O şu an şey yapıyor. Yok, hemen düşmedi. Pahalı düşmedi.
Şimdi hesapta bir bakiye mi vardı yoksa karttan mı çekiyor?
Karttan direkt çekiyor.
Karttan direkt çekiyormuş.
Ama buraya da yansıtıyor. Diyor ki sen bunu aldın.
Hatta bildirim olarak bile geliyordur diye düşünüyorum. Şu an halen çekmedi. Bekliyoruz.
Hatta mail de geliyor da mail gelmedi. Açacağım mı oğlum? Açacağım mı? Zaten kendin yırttın galiba. Bakayım. Dur ben açayım sana. Dur. Ver açayım ben açayım. Aa, ayı. Hani ayı? Hani ayı? Bak. Ne diyor oğlum? Hadi abi.
Halen yansımadı. Bekliyoruz. Şöyle şu anda yansımadı, halen bekliyoruz. Ama en son aldıklarımızı şöyle gösterelim. Ee, mesela şunlar daha önce işte ne zaman almışız? üç, üç Temmuz'da, yirmi altı Nisan'da falan burada aldıklarımızı gösteriyor. Bu son aldığımızda buraya yansıyacak. Yani biz de direkt kredi kartımızdan çekiyor. İnanılmaz bir görüntü var.